Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ablamla birlikte kulaklığı kulağımıza takıp birbirimize kelimeler söyleyeceğiz. O kelimeleri de Bilmeye çalışacağız.
Bilmeye çalışacağız.
Tabii kulaklıkta şarkı olacak bir tane. Öyle işte. Hadi taktı, buradan müziği açıyorum. Açtım.
Oldu.
Şimdi istediğimiz bir kelime mi söyleyeceğiz?
Abla.
İstediğimiz bir kelimeyi mi söyleyeceğiz?
Duyamıyorum ki.
Çıkar çıkar.
Ay, kulaklarım Evet.
İstediğimiz bir kelimeyi mi söyleyeceğiz? Tamam o zaman.
Ay, çok sesi var bunun.
Papatya.
Ne?
Papatya.
Papağan.
Hı hı, papatya.
Ne?
Papatya.
Papatya.
Doğru. Getir. Doğru.
Doğru, tamam. Hadi.
Kaç tane soruyoruz?
Ne?
Kaç tane soruyoruz?
Fark 5, 10.
Tamam, 5 olsun, 5. Polis.
Ne?
Polis.
Ne?
Polis.
Polis. Evet.
Makas.
Vakat.
Makas.
Kağıt.
Makas.
Kitap.
Makas.
Ne?
Makas.
Makas.
Sen duyuyor musun? Ruj.
Ne?
Ruj.
Anlamadım.
Ruj.
Irz.
Ruj.
Ruj. Ruj nerede? Evet.
Son.
O ruj değil, oje.
He, boş ver. Ruj olsun.
Abi ben bunu ağlarım ya. Bu ne?
Kalem kutu. Kalem kutu.
Anlamadım.
Kalem kutu.
Mu.
Kalem kutusu. Evet, kalem kutusu.
Ay, kulağım patlayacaktı. Bir dakika duralım. Orada bir bağırdı.
O 5 soru doldu bile.
Tamam, dur.
Kalem kutu. Kalem kutu.
Geç bunu, duyamıyorum hiçbir şey.
Çöp. Çöp.
Shop.
Çöp.
Pet shop.
Çöp.
Çöp. <laughs> Altı mı oldu? Biraz yaklaş, görmüyorsun.
Görmüyorum.
Hadi.
Şarj.
Şarkı.
Şarj.
Şat.
Şarj.
Ne?
Şarj.
Geç bunu, duyamıyorum hiçbir şey.
Telefon.
Ne?
Telefon.
Teleport.
Telefon.
Telefon.
7.
Yine bağıracak ya.
Ampul.
Bir daha söyle.
Ampul. Ampul. Ampul.
Oyuncak.
Ampul.
Söyle. Bir daha söyle.
Ampul.
Ay, kendi sesimi duymuyorum.
Ampul.
Ampul.
Evet. Ampul dedim ha. Toka.
Dolap. Ayna.
Toka.
Toka.
9. Son bir tane daha. Dolap.
Dolap.
Oha.
Bitti. Oo, şarkı çok bağırıyor şu an.
Dolap dedim, dolap.
Gerçekten bunu açman lazım. Ben de şimdi. Bana şu anda kulaklığı taktık ve ben ona bir şeyler diyeceğim. <laughs> Şu an. Oraya bakma, bana bak. İlk başta kolaylardan soracağım. Aşk. Kitap.
Kitap.
Evet. Ayraç.
Toka.
Ayraç.
Ayraç.
Evet. Oje.
Oje.
Çanta. 5 olsun. 4.
Çanta.
Evet. Sen beni duyuyor musun lan?
Aa.
Ben duyuyorum ama. Neyse. Rüzgar.
Ne?
Masa.
Lan.
Masa. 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 <laughs> Masa.
Hey masa.
Evet. Defter.
Cetvel.
Defter. Defter.
Cetvel.
Defter.
Defter.
Evet, evet. Çöp. Çöp.
Çöp.
Evet. Angut. Bu son olsun.
Ne?
Angut.
Ne?
Angut.
Ne?
Aptal. <laughs> Aptal.
Bir şey diyebilir miyim?
Evet, var mı kulağım aptal değil.
Şarkı bir yükseliyor bir alçalıyor.
Evet, bende de öyle oldu.
Bir yükseliyor bir alçalıyor.
Yükseldiğinde bak.
Yükseldiğinde söylüyorsun ya, hiçbir şey anlamıyorum.
Evet, ben de anlamıyordum ilk başta. Ondan sonra ayrı.
Nasıl bir şeydir ya bu?
Aptal. Aptal.
Aptal.
Evet. Bildin. Bu kadar.
Bu kadar.
Evet.
Bu kadar da söyledim. Bunu dinleyelim ama bayağı bak bir şarkı yükseliyor, o anda söyleyince insan anlamıyorsun hiçbir şey.
Evet.
Ne diyorsun? Sonra bir daha söylüyor, gene yükseliyor. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Çok zor arkadaşlar.
Evet.
Bildiğin şarkıyı açıyoruz gümbür gümbür.
Videomuz bu kadardı.
Galiba bundan sonra kulaklarımı hissedemeyeceğim. Güzel. Ayağım burada. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı sakın ama sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.